Arkadaşlar ee, şu anda gördüğünüz gibi evin içinden hop camdan şu dağa bakın ya. Bir anda etraf kapandı, simsiyah oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, alın size doğa. Koyun bir bardak çay. Evet, bir bardak çayınızı koyun. Şu dağlardaki sise bak ya. Cesaret edemiyorum dağlara çıkmaya da. İşte tüfeğim olmadan çıkamıyorum arkadaşlar. Biraz videolarımı paylaşın. Biraz çoğalsın. Biraz para kazanayım da. Tüfek müfek alayım da. O dağlardan da video çekeceğim. Vay be, şu güzelliğe bak be. Mükemmel ya. Şu dağlara bak ya. Ya inanır mısınız var ya, parayla bu hayatı yaşayamazsınız. Ee, buraya bir iş adamı gelmiş. Ee, amcama tam yaklaşık otuz milyon para teklif etmiş. Bizim burada üç yüz iki dönüm arsamız var. otuz dönüme otuz milyon para vermiş. Amcam sopayla kovalamış adamı. <laughs> Vermemiş. İyi ki de vermemiş. Yani parayla satın alınacak yerler değil arkadaşlar burası. Anlatabiliyor muyum? Bizim memleketimiz ne kadar güzelmiş ya. Bu zamana kadar ben niye gelmemişim buralara? Bakın sis kapattı dağları. Resmen dağları sis yuttu. Evet. Yağmur dindi biraz. Şuraya bakın ya. Mükemmel. Ta dağın tepesi şurası bakın. Oradan bir anda dağ sis yuttu. E, burada mağaralarda ayılar varmış. Ayılara dikkat etmem lazım. En korktuğum şey ayı. O görüyorsunuz arkadaşlar. Yemyeşil. Burnunuzdan nefes alırken burnunuzun yandığını hissedebilirsiniz. Oksijen, temiz oksijenden. Oh, mükemmel. Mükemmel bir havası var. Vay. Huzura bakın. Kuşlar, böcekler. Şu huzuru görüyor musunuz arkadaşlar? Oo, dağlara bakın arkadaşlar. Evet, bir bardak çay koyun ve izleyin. Kuş seslerini dinleyin. Evet, kuş seslerini dinleyin.
Biraz daha profesyonelleşeyim. Hani şey konusunda dağlarla alakalı yerleri, bölgeleri ezberleyip insanları davet edeceğim. Şurada misafirhanemiz var. Orada onları misafir edeceğim. Her gün doğa yürüyüşüne çıkaracağım. Oo, oh, şu güzelliğe bakın ya. Böyle bir güzellik yok. Evet, evin camından dışarıya çıktığınız zaman, kafanızı çıkardığınız zaman veya çıkarmanıza da gerek yok. Baktığınız zaman manzara bu. Manzaramız bu. Daha yavaş yavaş açılmaya başladı sistem. Siz de görüyorsunuz. En yüksek dağın dibindeyim yani, öyle söyleyeyim size. En tepedeyim. Bir buçuk saat, yaklaşık iki saat yakın bir bakkal mesafesi var. En yakın köy bir saat uzaklıkta. Yürüme, araba yok. Tabii arabayla gidemiyorsunuz kesinlikle. Şu anda tek başımayım. Kimseler yok. Ben ve Rabbimle beraber, başka kimse yok. Allah'tan başka kimse yok. Ay. Dedemin yapmış olduğu ev. Mükemmel bir ev. Rahmetli Kazım amcam, Allah rahmet eylesin. Bu evle çok uğraştı. Çok hakkı var bu evde. Ay, ay iyi ki de buraya bu evi yapmışlar. Bakın. Bir de şey var ya, bir sorun var. Devamlı yemek yediriyor burası adama. Devamlı yemek yiyorum. Ben galiba çok kilo alacağım. Yarım saatte bir acıkıyorum arkadaşlar. Nedenini sordum. Temiz hava dediler. Dağlar açılıyor. Sabahleyin şu kayaların üstünden kartallar kalkıyor. Kocaman kocaman kartallar. Geçen gün bir tane kartal tavşanı ayağına almış, bizim çatıya konmuş. Ulan dedim bu ne? Tangur tungur ses. Bir baktım ki inanır mısınız köpek kadar vardı yani. Kocaman. Bir kalktı ayağında kocaman tavşanla. Aşağılara gitti. Yani fantastik bir doğa.
Şu ağaç güzel bir armut ağacıymış. Armutların olmasını bekliyorum. Mükemmel bir armut veriyormuş. Elma var, armut var, erik var, ayvalar var, kirazlar var. Ihlamur var, kestane var. Efendime söyleyeyim mantar var. Arada bir böyle gidiyoruz, e, kovanlardan kaçmış olan arılar var. Oğul yapmışlar ağaçlara veya başka bir yerlere. Terk etmişler kovanı. Arıcılar da bulamıyorlar. Bana bir denk geldi geçenlerde. Onun videosunu çekmeye gittim ama başka bir yere e, göçmüşler galiba veya ayı dağıtmış. Yani bal bile yiyebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ben zanneder, zannederdim ki Türkiye'nin en yeşil yeri Rize, alakası yokmuş. Memleketin hangisinin olduğunu söylemeyeceğim size. İsim vermiyorum şu anda memleketle alakalı. Şu an, çünkü patlama yaşayabiliriz dediler. Hani insanlar bir anda buraya doluşabilir, doğayı kirletebilir diye isim vermiyorum arkadaşlar. Evet. Biraz internette dolaşacağım, video izleyeceğim. Biraz bir şeyleri beğeneceğim. Video paylaşacağım. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, mükemmel bir seri olacak bu. Çok güzel videolar paylaşacağım. Daha alabalık videoları var. Mantar videoları var. Diken ucunda yarıda kaldık. Yağmura yakalandık. Diken ucu var. Ee, denk gelirsek kaçak arıları toplayacağız, ballarını. Yani fantastik bir hayat yaşatacağım. Çayınızı koyun. Arkanıza yaslanın. Ve videoların keyfini çıkarın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşürüz.